Öncelikle ben şuradan girmek istiyorum. Şimdi biz bu savunma sanayimizle ilgili atılımları konuşurken hep İHA'larımızla övünüyoruz. Ve biz İHA ile beraber dünya piyasasında, dünya savunmasında önemli noktaya geldik diye bir
Doğru.
ifade kullanıyoruz. Şimdi demek ki ya bu İHA herkesin çok rahat elde edebileceği bir şey, bir terör örgütü bile elde etmiş. Ya da bizim karşımızda PKK bir terör örgütü yok, bir devlet var.
Amerika Birleşik Devletleri gibi mesela.
Ne var bilemem. Yani bunun adı ABD mi, bunun adı YPG, SDG mi, ya da bunun adı bir Kuzey Irak Kürdistan özel bölgesi mi, bunun adını bilemem.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ama ya bu İHA'yı elde tutmak çok büyük bir şey değil. Yani bizim çok da öyle bir önemli bir aletimiz yok. Savunmamız çok kötü. Ya da karşımızdaki muhatabımız bir terör örgütü değil, bir devlet artık.
Evet.
Niye bunu söylüyorum? Şimdi biz 2000'li yıllarda Kuzey Irak bölgesinde Kürdistan Özerk Bölgesi kurulurken bizim ülkemizdeki o dönemdeki iktidar bizim ülkemiz dışında kuruluyor.
Evet.
Biz şu anda Türkiye'de PKK ile iyi mücadele ediyoruz. Sınırlarımızın ötesindeki bir Kürt oluşumu bizi ilgilendirmez diyerek o gün göstermesi gereken tepkiyi göstermedi.
Hı hı.
Ve o zaman Profesör Doktor Haydar Baş, o zaman Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı hep şu ifadeyi kullandı. Bak bugün eğer siz bunu durdurmazsanız yarın orası bir devlet gücü elde edecek ve artık siz bir örgütle değil bir devletle mücadele etmek zorunda kalacaksınız.
Hı. O gün bugün mü diyorsunuz?
İşte bugün o gün. Dolayısıyla bu Kuzey Irak Kürdistan bölgesinde oluşan yapılanma işte artık bu noktaya gelmiştir. Artık bizim muhatabımız bir devlettir. Sadece bir terör örgütü değildir. İşte bunun ikinci ayağı da SDG ile beraber, niye SDG diyoruz? Artık bizim devlet idarecilerimiz bile PKK kelimesini kullanmıyor, SDG ifadesi kullanıyor.
Öyle diyor. Hı hı.
SDG de bunun ikinci ayağı olmuştur. Bu tabii bizim hükümet yetkililerimizin üç maymunu oynaması burada çok ilginç. Bir yandan Türkiye Cumhuriyeti'nin bir milletvekili gidip bu yaralı askeri GATA'da ziyaret ediyor. Demek ki böyle bir olay var. Buna rağmen hala çok net bir şekilde üç maymun oynanıyor. Bunu çözmek çok güç. Burada da anlaşılan şu: gerek PKK'nın içerisinde, gerekse bizim devletin ya da hükümetin içerisinde çift seslik olduğunu düşünüyorum. Yani PKK ile bir grubu bizim işte Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile masaya oturma taraftarıyken bir grupta bunu oturmama, olayın silahlı boyutunu devam ettirme taraftarı boyutunu gönderiyor. Aynı bir tartışma bizim içimizde de olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Dolayısıyla aslında bu iki mücadele bir yandan mücadele ediliyor. Bir grup üç maymun oynarken diğer grup ise şu anda bir sorun var.
Bu sorunu konuşmamız lazım diyor. Tam bu noktada DEM Parti heyetiyle de Sayın Erdoğan'ın önümüzdeki hafta görüşmesi var.
Evet.
Burada belki olay bir nebze olay rengini belirleyecek. Ama büyük ihtimal,
DEM Parti en son ne dedi onu hatırlıyor musunuz? Silahlar DEM Parti'de değil ki, niye DEM Parti'ye soruyorsunuz?
tam ben de onu diyecektim. Tam bu noktada DEM Parti Sayın Erdoğan da bu olayı sahiplenmeyecek. Bu olay dışımızda bu olay, bunu dikkate almamamız gerekiyor diyecek. Buradan görülmesi gereken şey şu. Burada PKK'yı oluşturan sebepler halen devam etmektedir.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin tehdit, PKK halen Türkiye Cumhuriyeti için bir tehdit unsurudur. Dolayısıyla sizin PKK adına görüşünü iddia ettiğiniz Öcalan'la masaya oturmanız ya da onunla sözüm ona bir anlaşma yapmanız hiçbir şey ifade etmez.
Hı hı.
Çünkü bu süreci, yani o oluşumu oluşturan etkenler aynen devam etmektedir. Siz bu anlamda sorununu kökten çözmedikçe, yani PKK'ya insan kaynakları sağlayan, PKK'nın söylem geliştirmesini sağlayan nedenleri ortadan kaldırmadan hiçbir yere varamazsınız. Siz anlaşsanız da anlaşmasanız da, içeridekiyle de anlaşsanız dışarıdakiyle de anlaşsanız bu sorun daha da artarak devam eder. Çünkü daha önceden sizin işte terörist dediğiniz, daha önce sizin yok saydığınız bir grupla artık siz bir masada oturuyorsunuz.